Önemli bir ürünle daha sevgili izleyicilerimizin karşılarındayız değil mi Cenk'ciğim?
Evet. Yoğurtlu ürünlerimiz serisine devam ediyoruz Cenk Erdem pazarlamada. Çünkü daha önce yaptığımız bir üründen dolayı 2 ton yoğurt arttı. Onu değerlendirmek amaçlı bunu yapıyoruz.
Evet, bu sefer bu yoğurdu bitireceğiz sevgili izleyiciler. Çünkü daha fazla yoğurtlu ürün istemiyorum.
O yoğurt bitecek. Fakat havalar da ısındığından dolayı şu an yanımda yanan bu mum bana biraz sıcaklık veriyor ve terletiyor. O yüzden
Yanlış tarafa üflüyoruz. Evet, şimdi üçüncü denemede başarılı oldum. Bugün ne yapıyoruz sevgili izleyicilerimize Cenk'ciğim?
bugün biliyorsunuz normal ampuller 40 watt, 60 watt falandır filandır çok elektrik yakıyor. Bunların çok elektrik yakmaması için floresan lamba dediğimiz bir lamba yaratılmıştır. Bugün size bunun evde nasıl kolay bir şekilde yapılacağını göstereceğiz.
Zaten bunu sevgili izleyicilerimiz bir floresan lambanın içini açmak suretiyle nasıl yapıldığını görebilirler.
Ama hiç kimse de evde floresan kırmak istemez, uğursuzluktur.
İstemez. Evet, dolayısıyla biz bunu kendimiz denedik ve gördük ki floresan lambaların içerisinde olan şey aslında yoğurttan başka bir şey değil.
Evet. Bir şey değil, bize floresan diye dünyanın parasına yoğurtlu cam kakalıyorlar sevgili izleyenler.
Ve işte o da aynen şöyle yapılıyor sevgili izleyiciler. Bunu siz de evinizde çok rahatlıkla yapabilirsiniz.
Burada aynı zamanda güzel olan şöyle bir şey var ki floresan lamba istediğiniz şekilde olabiliyor. Biz bu bardağı beğendik ve bunu bir floresan lamba yapmaya karar verdik. Siz başka bir cam beğenirsiniz. Sürahi şeklinde floresanınız olur.
Hatta mesela şurada bir miktar şişemiz var. Aslında o şişeyi bile floresan lamba haline getirebilirdik ama plastik diye hani belki patlar matlar.
Evet. Bir de bu bir şişe değil, bu bir pazar arabası.
<laughs> Onu demiyorum. Evet, arkasındakinden bahsediyorum. Evet, bayağı da bir yoğurt alıyormuş. Aslında floresanı gidip direkt satın alsak daha ucuza gelebilirdi.
Evet.
Yoğurt ne kadar kim bilir.
Şimdi içine koyduğumuz yoğurt miktarına göre watt sayısı artıyor değil mi?
What?
Watt. Şu an 40 watt kadar olduğunu tahmin edebiliyorum.
Evet, yani <laughs> yoğurdu watt'a çevirdin. <laughs> Gerçekten ilginç bir konvertörsün Cenk'ciğim.
Evet. Ne demek, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Şu an yakmadığımız için ışık vermiyor ama prize <laughs> taktığımız anda ışığı verecek.
Evet, şu şekilde bir miktar kabloyla kendisini <laughs> direkt prize yönlendirebilirsiniz.
Evet.
Bu durumda yoğurt inanılmaz bir ışımaya sebebiyet verecektir ki işte Flor Hasan dediğimizde budur sevgili izleyiciler.
Ki oradaki flor un Hasan da bizim uncu Hasan.
<laughs> Flor un mu? Demek ki o zaman undan mı yapılıyor acaba? Biz yanlışlıkla mı yoğurttan yaptık?
Undan da yaparsın. Burada un da var istiyorsan.
Un.
Ama undan gidip ekmek, kurabiye yapmak varken ha yani.
Undan şikayet, bundan şikayet. Cenk'ciğim. <laughs>
Hakikaten çok istiyorsanız undan da yapabilirsiniz yani.
Mühim olan beyaz bir şey olsun, floresana benzesin sevgili izleyiciler.
Ha.
Önemli olan o. Yoksa yoğurt matah bir şey olduğundan değil yani, onu söyleyeyim.
Hayret bir şey. Hayret.
Tabii bu arada renklileri falan var. Bunların neon adını verdikleri.
Renklileri yıkayacaksak ona göre şey koyayım.
Yani bunun içerisine bir miktar boya, gıda boyası veya <laughs> başka bir şey boyası da olabilir.
Heh.
Herhangi bir boya <laughs> damlatarak
Gıt gıt gıda boyası olabilir mi? Aa, sizlere bir market adı buldum. Gıt gıt gıda
pazarı. Kıt kıt gıda pazarı.
pazarı. Evet.
Evet, gerçekten çok güzel bir market. Dolayısıyla işte bütün mesele budur sevgili izleyiciler demek istiyorum. Senin ekleyeceğin başka bir şey var mı Cenk'ciğim?
Evet. Yok, eğer biraz ekmek olsaydı şuraya banardım diye düşündüm ama
Bu durumda bir miktar ayranı da biz floresan olarak değerlendirebilir miyiz?
o zaman deriz ki sen bana ne kakalıyorsun? Bunun içinde yoğurt olması lazımdı. Sen sulandırmışsın bunu.
Evet, meseleyi sulandırmamak lazım.
Sulu floresan gibi bir şey olur.
Dolayısıyla eğer evimizde, yani bunun tersi de mümkün sevgili izleyiciler. Mantı var. Yemeğe oturacaksınız ama geç vakit, her yer kapanmış. Anneniz de yoğurt almayı söylemenizi unutmuş veya yoğurt almanızı söylemeyi unutmuş da olabilir. İkisi aynı şey. <laughs> Dolayısıyla hemen bir miktar floresanı kırıp mantının üzerine boca etmek suretiyle güzel bir mantı akşamı yaşayabilirsiniz sevgili izleyiciler.
Evet yani ayran yok mu anne, o zaman bir floresan kırsana şeklindeki söylemden bahsettim. <laughs>
<laughs> Evet, çokça yaşadığımız söylemlerden biridir.
Evet.
Teşekkür ediyorum Cenk'ciğim verdiğin bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Aa, rica ederim canım.